Suna, Fahri Kayahan'ın eşidir. Fahri Bey çok severmiş Suna'sını. Sık sık sevdiğini dile getirirmiş Fahri Bey. Bıkmadan, usanmadan severmiş. Malatya'da yaşıyorlar eşiyle Fahri Bey. Suna'nın ona yalan söylemediğini de çok iyi bilirmiş. Kadınlar o dönemde sürekli hamamlara gider. İşte o hamam eğlencesinden birinde Suna'nın sırtında bulunan ve asla görünme ihtimali olmayan bir ben dikkatini çeker hamamda bulunan ve Suna'nın yakın arkadaşı olan Neriman Hanım'ın. Neriman Hanım akşam eve geldiğinde eşi Mustafa Bey ile konuşurken arkadaşının sırtında ben olduğunu ağzından kaçırır. Aradan zaman geçer, Fahri Kayhan bir gün evlerinin yakınında bulunan kahvede Mustafa Bey ile karşılaşır. Aralarındaki sohbet tartışmaya dönüşür ve olay arbedeye gidecekken Fahri Kayhan hiddetle cevap verir Mustafa Bey'e. Bir daha karşıma çıkma, seni el aleme rezil ederim. Bunun karşısında Fahri Kayhan'ı yaralamak için Mustafa Bey'in dudaklarından vaktiyle eşinin ona söylediği sözler dökülür. Sen benimle uğraşacağına kendi karına sahip çık, ben senin karının sırtındaki beni bile bilirim. Fahri Kayhan neye uğradığını şaşırır. İnanamaz Suna'sının kendisine ihanet ettiğine. Ama bu başına gelen nedendir? El adamı Suna'nın sırtındaki beni nereden bilecektir? Bu sorular kafasındayken eve varır. Dayanamaz ve karşısına alıp Suna'ya durumu anlatır. Eşi ağlar, yanar, yıkılır. Yeminler eder Fahri Kayhan'a. Aman beyim etme der. Bakar mıyım senden bir başkasına? O gece tartışmadan sonra Fahri Kayhan eşine sarılır ve ikna olduğunu söyleyip konuyu kapatır. Lakin durum hiç de öyle olmaz. O günden sonra istemeden de olsa aklına hep o şüphe kalır ve eşi de bunu hisseder. Günlerden bir gün akşam yemekte çıkan tartışma sonrasında Fahri Kayhan aynı konuyu açarak evden çıkıp gider. Eve geldiğinde ise hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Çünkü eve girer ve karısı Suna'nın kendisini astığını görür. Sallanan ayağının dibinde elinden düşmüş bir mektup durmaktadır. O mektupta Suna son sözlerinde şunları yazmıştır. Kusura bakma beyim ama günlerdir kafandaki soru işaretlerinin sebebini bilmekteyim. Kendimi temize çıkarmak için başka yol göremedim. Ama şunu bil ki ben sana hiç ihanet etmedim. Fahri Kayhan gözyaşlarıyla Suna'nın bedenini ipten ayırır, yere yatırır. Islak gözlerini silerken bir bakar ki hava aydınlanmış. İçindeki yangın öyle büyüktür ki sözün bittiği yerde kelimelerin küllerinden o meşhur türküyü yakmıştır.
Şafak söktü. Sunam yine uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesin duyulmaz. Uyan sunam uyan derin uykudan. Nice diyar gezdim gözlerin için. Niye kızdın bana el sözü için? Dilerim Allah'tan sızlasın için. Uyan sunam uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan. Başkasında gördüğümüz bir hali başkasına anlatmayalım. Belki ilk başta iyi niyetle dertleşmek için anlattığın bir sır, günü gelir senin sonun olabilir.